Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tel şehriyeli bulgur pilavı. Malzemeler: bir su bardağı bulgur, yarım çay bardağı tel şehriye, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı tuz, iki su bardağı su. Tencereye sıvı yağını koyalım. Tel şehriyeyi ilave edip kavuralım. Rengi dönmeye başlayınca bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip karıştıralım. bir su bardağı bulguru ilave edelim. bir dakika kadar kavuralım. iki su bardağı su ve yarım tatlı kaşığı tuzu ilave edip karıştıralım. Kaynamaya bırakalım. Kaynayınca altını kısalım, kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Pilav suyunu çekti ve pişti. Altını kapatıp demlenmeye bırakalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.